Kötü fikir, bu kötü fikir, bu kötü fikir.
Sakin ol. Jeneratör işte şurada. Bak, sorun yok. Aa, İnsanlar tam karşıda.
Bize doğru geliyorlar.
İnsan taklidi yapıp fark etmemelerini ummamız gerek.
Mavis, doğru insanlıyor muyuz?
Açıkçası hiçbir fikrim yok.
Merhabalar. Biz yürüme aktivitesine çıkmış insanlarız. Olamaz. <laughs>
Çim biçme en sevdiğimiz spor. <laughs>
Sıraya oturmamız gerek.
Harika.
İşte fırsatımız.
Baştan başlıyor. Hadi gidelim.
Üzgünüm, sistem hala biraz bozuk. Ama sanırım hallettim. Tamam, benim hatam.
Yemek hazır, yemek hazır, yemek hazır.
İnsan parkından kurtulduk.
İşte bu.